Evet. Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar, herkese yeni bir videoyla merhaba. Evet, biliyorum uzun bir süredir aranızda yoktum. Bazı sağlık problemleri, seyahatler vesaire vesaire aralara girdi. Ancak bugün beraberiz. Ve şu anda önümde görmüş olduğunuz kart H S B C U K'nin kartı. Ve şimdi sizlere Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ve Türkiye'de adresi olan bir kişi olarak bu kartı nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Evet, çok ilginç. Ee, ancak bilmiyorum yani nasıl oldu. Bir gün e, araba kullanırken bir arkadaş bana mesaj yazdı. Ben dedi H S B C U K dedi sizin videonuzdan gördüm ve hesap açtım dedi. Dedim imkansız. Çünkü H S B C öyle herkese hesap açan bir banka değil. Hele dedim U K inanılmaz zorluyor. Dedim bunu nasıl açabilirsin? Türkiye dedim hani başka bir oturumun bir şeyin bir yerde farklı bir adres mi girdin? Yok. Türkiye Cumhuriyeti pasaport, Türkiye Cumhuriyeti adresi kullandım dedi. Yalnız sizlere şunun uyarısını baştan geçmek istiyorum. Bu hesabı açmak için ihtiyacınız olan şey bir pasaportunuzun olması arkadaşlar. Bakın, pasaport olmadan bu hesabı açamıyorsunuz. Onun uyarısını sizlere geçeyim. Kimlikle bu hesabı açamıyorsunuz. Kimlik biyometrik ama açamıyorsunuz. İlle de pasaport istiyor banka. Şimdi gelelim nasıl açacağımıza. Öncelikle internet sitesinden açmayı denediğimiz zaman bizlere Avrupa Birliği'nde veya İngiltere'de ikamet etmemiz, e, gerektiğini söylüyor. Fakat eğer ki biz bu hesabı uygulamayı indirip açmaya çalışırsak bizlere izin veriyor arkadaşlar. Şimdi ben sizlere yapmanız gereken adımları çok kolay bir şekilde anlatacağım. Öncelikle şu anda önümde görmüş olduğunuz kartı almak için uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamamızın ismi H S B C U K. Ülke bölgenizi değiştirmenize gerek yok. Türkiye'de de uygulama mevcut. Türkiye mağazasına. Türkiye mağazasındaki bu uygulamayı indirdikten sonra App Store, Google Play. Bu uygulamayı indirdikten sonra uygulamayı açıyoruz. Uygulamayı açtıktan sonra Open an Account diyoruz. Open an Account dedikten sonra adımlara başlıyoruz. Öncelikle bizlere nerede ikamet ettiğimizi soracak. Biz buna Türkiye diyoruz ve vatandaşlığımız Türkiye Cumhuriyeti seçiyoruz. Tabii eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız. Ay, e, hemen ardından e, doğduğunuz yeri soracak sizlere. Doğduğunuz yeri sorduktan sonra yine devam ediyoruz. Ve arkadaşlar Verify Identity diyor. Bu Verify Identity kısmına pasaportunuzu okutuyorsunuz. Pasaportunuzu okuttuktan sonra bir yüz doğrulaması var. Bu yüz doğrulaması görüntülü görüşme vesaire değil. H S B C Türkiye'deki gibi yanlış anlaşılma olmasın. Sadece yüzünüzü tarıyorsunuz. Ve sadece yüzünüzü taradıktan sonra öbür adımlara geçiyorsunuz arkadaşlar. Bu adımlarda dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir? Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Hesabı neden açıyorsunuz diye sizlere sorduğu zaman burada e, to invest Seçeneğini seçmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. To invest seçeneği seçerseniz İngiltere'de yatırım yapacağım bahanesiyle hesabı açabilirsiniz. İngiltere turistik olarak fazla seyahat ediyorum gibisinden bir seçenek de var. Ancak bu seçeneği seçen farklı bir arkadaş red aldı. O sebepten dolayı e, bu seçenekleri tavsiye etmiyorum. Bu seçeneği seçtikten sonra sizlere gelir bilgileriniz sorulacak. Gelir bilgilerinizi doldurduktan sonra ise sizlere vergi mukimi olduğunuz ülkeyi soracak arkadaşlar. Vergi mukimliği nedir? Sizlere çok kısa bir şekilde bahsetmek isterim. Vergi mukimliği oturumu olduğunuz ülkeden, yani nerenin, e, nerede oturuyorsanız o ülkenin arkadaşlar vergi mukimisinizdir. Oraya vergi ödersiniz. Ve biz Türkiye üzerinden ilerleyecek olursak siz Türkiye'de bir vergi mukimisiniz. Sizlere Tax Identification Number soracak. Yani e, aslında bunu Türkçe çevirmişi vergi kimlik numarası, fakat Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları genellikle vergi kimlik numaraları herkesin olur. Ancak herkes vergi ödemelerini yapmak için T C kimlik numaralarını kullanır. Bu basit mükellefler içindir. Yani iş yapmayan, e, aktif faal bir şirket olmayan insanlar için. Yani faal bir şirketi olanlar da bireysel olarak vergi numarasını gireceği için Türkiye'yi seçip Tax Identification Number kısmına Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızı yazmanız gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızı yazdıktan sonra ilerliyorsunuz. Sonrasında sizlere e, gelirinize ve doldurduğunuz bilgilere göre hesaplar öneriyor. Biz buradan H S B C Bank Account'u seçiyoruz. Eğer farklı bir hesap türü önerdiyse ve beğendiyseniz seçebilirsiniz. Ardından şimdi bakın, burası çok kritik. Burası gerçekten de çok kritik. H S B C bu adımdan sonra ya başvuruyu değerlendirmeye alabilir ya da hesabı hemen açabilir. Eğer H S B C Türkiye'de bir sıkıntı yaşadıysanız genellikle bekletiyorlar. Ya bu, bu aslında çok da değişken bir şey. Şimdi bunu ben net olarak söylemem doğru olmaz. Ancak bu şekilde bir bekletme söz konusu. Şimdi H S B C U K'ye yaptığınız başvuru hemen onaylanırsa sizlere e, hesabınız açılmıştır ve isminiz yazacak. Aşağıda sort code ve e, account number'ınız yazacak. Bu aşamada bu kısmı screenshot almanız ivedilikle, yani ivedilikle screenshot almanız çok önemli. Bu screenshot'ı aldınız, cebinize koydunuz ve kaydettiniz. Velhasıl kelam ikinci opsiyon, hesabınızı değerlendirmeye aldılar. Thank you, we are reviewing your information dediler. Siz bu aşamada arkadaşlar bekleyeceksiniz. H S B C sizi değerlendirecek. Belki sizi arayabilir, sizden bilgi talep edebilir, size mail atabilir. Bu bilgi talepleri doğrultusunda bilgileri vermeniz önemli. Örneğin sizlerden gelirinizi kanıtlamanız istenebilir. Bu durumda gelirinizi doğru girmeniz çok önemlidir. Bu durumda ne yapabilirsiniz? Gelirinizi kanıtlamanızı istediği zaman S S K dökümünüzü gönderebilirsiniz. Banka hesabınızı gönderebilirsiniz. Eğer proof of address isterse bankanızdan e, gerekiyorsa şubeye gidip İngilizce olmak üzere bir banka hesap özeti talep etmeniz gerekiyor. Keza H S B C'dekiler Türkçe bilmediği için U K'dekiler nereden anlasın?
Evet, bunlar çok kritik. Ee, ancak hesabınız değerlendirildikten sonra açılacaktır. Açılmadığı durumlar olabilir. Hiçbir şeyin yüzde yüz garantisi yoktur. Velhasıl kelam açıldı. Bundan sonra yapmamız gerekenleri söylüyorum. Ee, bu her iki durum için de geçerli. Değerlendirme yapsa da şey yapsa da. Siz bu uygulamayı olduktan sonra e, sizlere bir S M S gelecek. Your account is ready diye. Siz eğer your account is ready S M S'ini aldı iseniz tamamdır. Hesabınız artık kesinlikle bir şekilde açıldı. Bilgileriniz elinizde, screenshot'ınızı aldınız. Ardından internet bankacılığı bilgilerinizi oluşturmaya başlayacaksınız. İnternet bankacılığı bilgilerinizi kendi kişisel şeylerinize göre oluşturduktan sonra bu bilgilerle beraber sizlerden bir kimlik doğrulaması talep edebilir ve bu aşamada sakın T C kimlik ile yapmıyoruz. T C kimlikle yapmıyoruz. Pasaportla doğrulamayı yapıyoruz. Pasaportla doğrulamayımızı yaptıktan sonra internet bankacılığı ikinci son doğrulamadan sonra erişiminize açılacak ve H S B C hesabınız kullanıma hazır hale gelecektir. Şimdi gelelim öbür sorulara. Biz bu H S B C hesabına nasıl para gönderebiliriz? Arkadaşlar, H S B C hesabınıza Wise ile para gönderebilirsiniz. Ancak Wise'ı Türkiye için açarsanız belki sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ancak Remitly ile de bunun para gönderimini yapabiliyorsunuz. Yani para gönderimi konusunda aslında çok zorlanmazsınız. Tüm uluslararası para gönderimi kısmını yapabilirsiniz. Şimdi burada kritik olan bazı şeylerden daha bahsetmek isterim. Sizin burada kritik olan şeyler yapacağınız para gönderme işlemlerinde orada sort code yazan şey tam altı hanelidir arkadaşlar. Account number kaç haneli oluyordu? üç, altı, sekiz haneli bir account number veriliyor sizlere. sekiz haneli olan account number, altı haneli olan ise sort code ve ayrıca bu örnek veriyorum sıfır bir tire sıfır bir tire sıfır bir şeklinde ayrılır. O yüzden international money transferlerinizde bunlara dikkatli olunuz ki hesabınıza, yani başka birinin hesabına yanlışlıkla para göndermiş olmayın. Bunlar kritik noktalar. H S B C kartınız, H S B C kartınızın şifresi ve gerekli diğer dokümanlar sizlere H S B C tarafından Türkiye adresinize gönderilecek. on dört gün diyor ancak bizim P T T'cilerin laubaliliği ve e, takip kodu olmamasının dolayısıyla sürecin birazcık uzaması pek mümkün. Bu yüzden e, durum ne olur bilmiyoruz. E, siz sadece kartınızı bekleyeceksiniz. Ancak kartınızı Apple Pay'de hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Doğrulama için eğer Apple Pay'de keza sizden şöyle bir şey isterse, kartınızı arayıp doğrulamanız gerekiyor derse, ki umarım demez. Ee, çoğu Hintli olan insanlarla konuşmak durumunda kalacaksınız. Ee, word phrase ve e, word name ayarlamanız gerekecek. Bu e, bunlar güvenlik sebebiyle telefon bankacılık şifresi ayarlamanız gerekecek. Telefon bankacılık şifresi ayarlamanız gerektiğinde please follow the hash dediği zaman e, o müşteri temsilcisi yönlendirdiğinde başına hash koymayın, sonuna hash koyun. Çünkü ben bu aşamada ben bile anlamakta zorlandım. Ki o kadar senelik tecrübemiz var İngiltere'de. Velhasıl kelam bunları arkamıza bıraktık.
E, telefon bankacılık şifremizi de oluşturduk vesaire vesaire. Kartınızı bu adımlarla doğrulayabiliyorsunuz. Ancak eğer İngilizceniz yoksa e, ben sizlere biraz da olsa yardım edebilirim. Ancak lütfen bu yardım dediğim şeyin e, cılkını çıkarmayın. Çünkü çoğu kişi sanki ben onlara yardım etmekte zorunluymuşum gibi bana yazıp saçma sapan konuşmalar yapıp şeyler yapıyor. Ben insanlara burada gerçekten yardımcı olmaya çalışıyorum ama lütfen bu yardım suyunu çıkarmayalım. Gelin ben sizlere elimden geldiğince yardımcı olayım ama beni darlamayın. Umuyorum sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Şimdiden H S B C hesabınız ve H S B C kartınız hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.